Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Sizden Gelenler serisiyle devam ediyoruz. Yavaştan başlayalım. İlk oyunumuz Gate of Olympus 1000. 40 betlik bir alım yapmış arkadaşımız ya da oyuna girmiş. Artık orasını bilmiyorum. 4000 verdik diyelim abi. Ama daha 2x tane bir hareketlilik vesaire falan yok şu anlık. Evet. Yani oğlum boş boş şeyler mi izleyeceğiz böyle ya? Bazen var ya fena tutuluyorum burada yani. Soner geliyor 100x atıyor mesela. Derken 1000x yolladı. 100x değil 1000x yolladı abi, bu da olur. Olur. Daha 5 spin var. Yaparsın şovunu.
Sensational.
Arkadaş 1000x'i yakalamış ya. Vallahi billahi. Takipçilerimizden gelen videolar bu arada. Onu da belirtelim tekrardan. 127 bin de bir daha geldi. 3 spin var abi. Yaparsın şovunu. Yap hani millet gülsün artık senin yüzünden. Çoluğunun çocuğunun yüzüne bakamıyorlar artık. Yeter lan, bitirdin herkese.
Sensational. Elemental power.
Abi 4000 TL'ye 2000 şey 2000 diyorum.
Celestial victory.
243.000 TL. Güzel. Vallahi 10 numara kazanç diyelim. Arkadaşımızı tebrik edelim. Bunu da sanırsam aynen Misty'den kazanmış arkadaşımız. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Arkadaşlar bu arada ikinci oyunumuz Gate of Olympus Super Scatter. 280 betten girmiş, evet. Şimdi oyunumuzu izleyelim. Şundan bahsedecektim. Profilimdeki linkten Telegram adresime gelip siz de aynı şekilde Sizden Gelenler serisine katılabilirsiniz. Replaylerinizi atın, altınıza ismini belirtin. Sizin de paylaşalım.
Ascend.
Konuşmakta çok zorlanıyorum bu aralar. Süper'den bir alım yapmış sanırsam. Bakalım nasıl bir kazanç sağlamış Arda kardeşimiz.
Mighty power.
Güzel, 50x yakaladın. 50x yakaladığın zaman ne yapıyorsun? Şov yapman lazım yani. Mantıken bir şovlar falan böyle bir hani havada uçuşmalar olması gerekiyor.
Olympus. Legacy.
50x daha geldi, güzel.
155x var. Bak. İçinden geçeriz paranın. Hadi. Vallahi içinden geçeriz diyorum sana. Oğlum hep alıyorsun ya. Adamı sevindir lan artık. Sevindir. Şu adamları bir sevindir artık.
Ascend.
Ne vardı şu kırmızıları da verseydin. Yap lan bir şeyler. Bitsin be şöyle. Yüzükleri getirir misin? Yüzükler de geldi. Güzel.
Mighty power.
Morlar. Mor gelir mi? Mor lan. Ah be abi. Güzel. Olur. 196 bin de buradan gelmiş. 380 bin. Var mı son bir şeyler?
Olympus.
Yok. 380 bin. Kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü videomuzda devam edelim. Üçüncü oyunumuz Sweet Bonanza 1000. Şöyle başlatalım. Bakalım bu Sweet neler neler vermiş. Bu aralar deli gibi 1000x atmaya başladı yine. Artı 5 var, güzel. At lan şuraya. Hadi oğlum. Kalpler geldi, bir 1000x de gelsin oğlum ya. Hadi lan hadi. Olur, bu da olur. Olur. 287 bin. <clears throat> 1000x atsa daha iyi olacakmış da. Yani bu da olur. Severiz. Morlar, üzümler gelsin. Karpuzlar da gelse. Olsun, şeftalilere versen iyi olurdu ama. 298 bin. Kardeşim aynı şekilde güle güle kullansan da diyelim. Dördüncü sizden gelenlerle devam edelim. Sugar Rush 1000'deyiz arkadaşlar. 120 betten arkadaşımız oyuna girmiş. Oyun satın almış diyelim hatta.
Evet, premium'dan satın alım yapmış. Bakalım bu arkadaşımız ne kadar kazanmış. Morlar gelmez. Turuncular geldi yukarıdan. Evet. Var mı başka bir şey? Var. Olmaz olur mu? Olmaz olur mu abi? Şu turuncuları da neydi bunlar? Kalp gibi şeyleri de bağlasan 10 numara olacaktı. Evet. Ya bol bol farm yapman lazım senin. Bir spin kaldı. Son spinde bir şeyler yapacak mısın acaba lan? Son spine gelmeden 139.000 yapmış. Güzel, güzel. Güzel abi. 124.000 buradan. Var mı bir şeyler derken bir daha geldi. 320.000 oldu. Var mı lan daha? Bu da güzel. Olur. Severiz. Şu paraları saymasına bak, kafayı yersin ya. Of. Güzel güzel. Çok iyi. Bir sonraki oyun Bison'dayız abi. Bison mı deniyor? Nasıl söyleniyor bilmiyorum ama Bizon diyelim biz. Arkadaşımız 240 binden oyuna girmiş. Bakalım neler neler kazanmış. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de Telegram'a gelip hem etkinlik çekilişlerimizden faydalanabilirsiniz. Dün akşam mesela en basitinden 500.000 TL değerinde etkinliğimiz vardı. Ondan faydalanabilirsiniz. Ayrıyeten sohbet, muhabbet vesaire bunları yapıyoruz bol bol. Şu boğaları bir bağlasan, bir bağlasan var ya. Deli para vereceksin ya. Hadi lan. Uzatma var. Olur, bu da olur. Abi şu boğalara baksana, kafayı yersin ya.
Bu arada güncel sitelere de dodobey.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim sizlere unutmadan. Şu boğaları çok gösteriyorsun da vermen lazım ya. Ya çok boş geçtin. Güzel güzel geldi bak geldi. Abi zaten göstermesinden belliydi. 194.000 devam. Yetmez ama bu. Uzatmamız var yine. Artı 5 uzatma daha. Severiz. Ay. Kazançlar güzel ya. Şansın varsa her türlü kazanıyorsun abi. Şansın yoksa istersen 1 milyon yatır yine kazanamazsın. Olur. Güzel. Artı 5 daha var ama boş gelme. Boş istemiyorum. Biraz şov yapman lazım. Kaç verdim buradan? 7600. Başka bir şey yok herhalde ya. Evet, başka bir şey yok. Daha ne olsun. Bu arkadaşımızı da aynı şekilde tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, bir sonraki Sizden Gelenler serisinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Telegram adrese katılmayı unutmayın profilimden. Bay bay.